Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle beraber yirmi dört saat takipçim ile buluşacağım yerim. Çok mutluyum. Ee, bugün e, bana bu videoyu çekmem için çok ısrar ettim. Yani çok ısrarda bulundu. Ben de bugün çekebildim. Özür dilerim. E, işlerim vardı, yoğundum. O yüzden videoyu çekemedim. Bugüne nasip olmuş yani. Çok özür diliyorum ona da. E, bir türlü buluşamadım ama bugün Bugün buluşacağım onunla ve çok heyecanlıyım. Kendisini daha hiç ama hiç görmedim. Çok heyecanlıyım. Ee, bunun part ikisini de çekeceğim. Part ikisinde de bir sürü takipçim ile beraber olacağım. Lütfen saç renginizi, nelerden hoşlandığınızı bana yazın. Ben de sizin karakterinizi yapayım ama bir üç, bir iki tanenizi yazın çünkü çok karakter yapamıyorum. En az üç tane. Ee, o yüzden biriniz yazsa yeter yani bana göre. Ee, başka takipçilerimle de buluşmak istiyorum. Neyse canlarım. Ee, o zaman onun ile buluşmak için giyinelim, hazırlanalım. Şöyle ben e, dört tane kıyafet aldım. Bunlar evimde yoktu. Ee, aslında bunu giyebilirim ama dışarı çıkacağımızı... Evet, dışarı çıkacağız ama dışarı çıkarken bunu giyebilirim. Ee, bu var. Bu öğlenlik. Bunu giyemem. Bunu giyebilirim bakın şu an gelirken. Hatta evet evet ben bunu giyeyim. Bunların ikisini şuraya kaldıralım. Yukarı kaldıralım ki gözükmesin. Şöyle. Tamam. Ee, ben madem şunu giyeyim. Şunu da buraya. Tamam canım, ben bunu giyip geleyim. Bye. Geldim canım. Şöyle. Şurayı da kapatalım. Tamam. Şimdi onu bekleyeceğim ben. Ee, şöyle oturayım. Ya da yok. Balkona geçelim. Bu arada videolarda ikide bir benim sesim kay ses kayması oluyor. Çok özür dilerim Ziyarim, ses kayması nasıl geçer ya? Ses ikide bir kayıp duruyor mesela. Başka bir yerde başka bir şey söylüyorum. Ses kaydığı için e, o ses çıkmıyor yani. Çok ses kayması oluyor bende. Neden oluyor yorumlara yazın, olmasın. İstemiyorum çünkü. Özlerim bu arada takipçinin ismi ne diye sorarsanız Takipçimin ismi Ela. Bana e, bu videoyu çekmemi söylemişti. Din don. Din don. Aa, geldi, geldi, geldi. Çok heyecanlıyım Jerim. Çok heyecanlıyım. Geldi. Ay, onu göreceğim için çok heyecanlandım. Şöyle yavaş yavaş ilerleyeyim. Yavaşça gideyim. Ay, bakamayacağım. Din don. Tamam kız ağaç oldu ya. Ee, açıyorum Jerim. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Aa! Aa! Merhaba abla. Aa, takipçi. Pardon pardon ben böyle deliliyorum. Geç içeri buyur. Abla. Allah, ben de kapıyı açıp duruyorum ikide bir. Takipçim nasılsın? Ne haber? İyidir abla, senden. Benden de. Eşlerim benim en sevdiğim an öpüşmektir. Ben her zaman öpüşmeyi çok severim. Öpüşelim. Ee, uyar mı yani, öpüşebilir miyiz? E tabii abla, olur. Hadi muah. Ben seni öpeyim, sen de beni öp. Muah. <laughs> Ejderim, şu an takipçimde yirmi dört saat kalacağız. Hazır mısın? Hazırım. <laughs> Hem de bomba gibi, çok heyecanlıyım. Bu arada hepinize merhaba Ejderim. Evet. Gel bakalım şu şekilde Ela'cığım. Ee, ay abla çok heyecanlıyım. <laughs> Elim ayağım tut dolandı birbirine. <laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Ee, Jerim şimdi ne yapabiliriz? Ee, öncelikle bir yere yemek yemek yemeye bir yere gidelim. E, abla sana zahmet olur mu? Yok ya, ne zahmeti, gel bakayım sen. E, hadi bakalım. Şöyle alalım. E, üstünü değiştirmek ister misin? Bende bir sürü kıyafet var istersen. Olur abla. E, ama ben bu kıyafetle durayım, sonra değiştireceğim. Tamam. E, ay valla bu çanta hiç uymadı. Ben şu çantayı alayım ya. Şu çantayla idare edelim. Ee, şurada. Oo, bu çanta bayağı dolu. Evet, şimdi cüzdan falan alalım. Bunun içinde cüzdanlar vardı. Benim bir sürü kredi kartım var. Ne olur ne olmaz yine biz para da alalım. Şöyle. Hı. Tamam, bir ton para aldım. Abla yeter mi? Yeter yeter, bir şey olmaz. Biz daha çok para harcayacağız. Kız gel bakayım hadi. Ejderim gidelim. Ay çok merak ediyorum ya. İlk kez böyleyim. Hadi gel bakalım gidelim. Tamam olur. Ee, istersen şey falan sürebiliriz. Bak bende var oje. Ha yok abla, teşekkürler. Tamam. Hadi gidelim madem, biz gidelim ya, çok uzattım. Şöyle kapıda açılmadım. Gel Ela'cığım. Tamam geldim abla. Hadi bakalım ee, şimdi gidebiliriz. Ay!
Evet, az önce bir tane adam girdi apartmanın içine. Yanlış gelmiş sanırım. Abla ödüm koptu. Evet, ben de korktum bir anda adamı görünce. Evet, gel bakalım. Hadi gidelim biz. Nereye gidiyoruz abla? A V M'ye tatlım. Tamam. Hadi dinleyicilerim biz gidip gelelim. Ay konuşamadım. Cem biz gidip gelelim. Hadi bakalım. Evet canım, geldik ve ay. Abla bu sütlaç mı? Bana mı öyle geliyor? Evet. Sütlaç senin burada ne işin var? Sütlaç A V M'de ne işin var senin, hem de birinci katında? Sütlaç. Sen dün gece eve gelmedin mi? Sütlaç sen neden dün gece eve gelmedin? Bak sakın Sütlaç bir daha böyle bir şey yapma. Ya kaybolursan ben sana ne yapacağım? Ya biri çalınırsa? Çalarsa seni ne olur? Sen neden evlerde değil de A V M'lerde geziyorsun? Pardon da Sütlaç'cığım. Takipçim Sütlaç'cığım. Bak Ela. Ha merhaba. Merhaba Sütlaç. Abla dokunabilir miyim? Tabii tabii dokun. Ya abla çok güzel. <laughs> Bak Sütlaç sevdi seni. O da seni çok sevmiş. Hadi bakalım ee, madem Ela'cığım biz içeri geçelim. Tamam ablacığım geçelim. Gel bakalım. Ee, içeri geç. Oy. Abla senin burada kaç tane fotoğrafın var? Bir iki yüz vardır bence. Bence de abla. Ee, neyse ayrı ayrı burada konser verdiriyorum ben. Fotoğraf konseri. İsteyen bakabilir. Evet abla bence de öyle. Evet. Ee, şöyle oturalım mı bir? Olur abla. Tamam oturalım. Sütlaç da e, seni rahat bırakmayacak sanırım, çok sevdim. E, Sütlaç'ım istersen in yani, ablayı yormayalım. Hav, hav, hav. Hı, tamam. Ee, abla buraya paraları kim bırakmış? Bilmiyorum ki ya. Buralara insanlar para falan bırakıyor. Ya bir, mesela biz bunu alsak ne olur? İşte suçu kimseye atamazlar ki. Değil mi abla yani? Çok alakasız. Evet. Alakalı. Aa! Evet sizlerim, ölmedik. <sighs> Ay, evet ölmedik. Abla o neydi ya? Ben de anlayamadım. Hanımefendi bakın bir daha böyle bir hata olmasın. Bakın yanımda da takipçim var. Tamam mı? Ay, tamam hanımefendi, özür dileriz. Ay abla ya. Ay ödüm koptu valla. Allah Allah. Bir daha böyle bir şey olmasın valla. Sizi şikayet ederim ha. Tamam hanımefendi çok özür dileriz ya. Bir daha olmayacak. Ay. Ay ben nasıl böyle bir hata yapabilirim ya?
Neyse biz şöyle ilerleyelim madem Ela'cığım. İlerleyelim bence de abla. Hadi bakalım. Sütlaç tutar mısın bu arada, yine kaçmasın. Hadi tabii tutarım abla. Hadi bakalım şöyle ilerleyelim biz. Oo, buraya bayağı yeni telefon gelmiş hanımefendi. Bunları yeni mi getirdiniz? Evet hanımefendi, buraya bir sürü yeni iPad ve telefon geldi. Ee, yeni yeni bilgisayarlarımız da var. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ee, bayağı indirime de düştüler. He, bayağı iyiymiş bu arada ya. Bakalım mı? Olur abla. Senin için bir sıkıntısı yoksa. Tabii bakalım. Ee, çantamı şuraya bırakıyorum ama bakarsınız değil mi? Evet evet hanımefendi, biz bakarız. Hiç pek inanamıyorum artık da. Neyse hadi bir takipçim biz bakalım Ela'cığım. Tamam bakalım abla. İstersen bırakabilirsin. Bak Sütlaç, gözümüzün önünde ol. Sakın. Tamam mı? Tamam sen çantanın yanında bekle madem. Gel bakalım. Ee, şöyle hmm, şeyler var. Ama bunun bende daha güzeli var. Sen senin sana alalım mı? Yok abla ya, benim zaten evde var. Tamam. Ee, bu neymiş? Hanımefendi o bozuk. Aa, bu ne? Ay ay hanımefendi. Ay o neydi ya? Canavar falan çıkıyor, ne oluyor? Hanımefendi bu korku oyunuydu. Siz neden taktınız zaten? Hem de bozuk böyle. Değişik değişik şeyler yapıyor. Neden taktınız? Ya ne bileyim ya. Yanlışlıkla taktım. Allah Allah, siz de bozukları ayırsanız da neden insanların önüne koyuyorsunuz ki? Çocuk mucuk olsa bir taksa korkacak. Tamam hanımefendi, bizim hatamız, biz ne yapabiliriz ya? Allah Allah. Ay, neyse. Ee, buralarda telefonlar var. Ben bunları biliyorum ama bunlar güzel değil. Evet abla, renkleri güzel olmamış yani. Böyle pembe falan olsaydı ben alırdım. Evet pembe vardı. Pembe nereye gitti? O satıldı hanımefendi. Yani her şey duracak hali yok ya. Evet. Ya bu telefonu ben çocuklarıma alacaktım ama unuttum. Alsam mı acaba şimdi? Abla bence bitmeden alabilirsin. Bu indirimde mi? Hanımefendi o vallahi indirimde değil ya. Aslında bir tane daha gelecek, ondan sonra o indirime düşebilir aslında. Tamam ben bari bunu başka bir gün alırsam. Tamam abla, madem öyle olsun. Burada mor şeyler var. Oo abla bayağı iyi değil mi? Evet. Alalım mı? Evde PlayStation falan oynayabiliriz. Olur abla. Sen mor rengi sever misin? Evet abla, çok severim. Tamam ben de kırmızıyı alayım madem. Tamam abla. Ben moru da çok severim. Kırmızıyı da çok severim. Gel hadi. Tamam geliyorum abla. Bunları bizim için iki tane paket yapabilir misiniz? Tabii hanımefendi, yaparım. Yaparız. Buyurun verin bana.
Buyurun hanımefendi. Tamam. Bari çantana, çantaya koysaydın. Allah Allah, öyle elime veriyorsun ama yani. Ayıp olmuyor mu hiç? Abla yalnız burayı kim çalıştırıyorsa çok kötü. Evet bence de. Aa bu ne? Hanımefendi ellemeseniz de her şeyimizi. Ya üf, biz de müşteriyiz ama yani. Siz de bir saygılı olun. Hiç saygı yok ki. Deme yani abla. Hiç saygılı değiller. Evet. Vay. Telefona bak. Ha o telefonundan benzer bir tane daha var. Şöyle ben göstereyim hemen. Buyurun hanımefendi. Bu da ona benzer bir şey. Aa bak takipçim, bak bu daha güzelmiş Ela'cığım. İstersen bunu al. Aa evet abla o çok güzelmiş. Alabilir miyim? Ya, alabilir miyiz? Tabii tabii alalım. Tamam alalım. Ee, o kaç T L? Söylemesem iyi ederim. Kulağınıza söyleyeyim mi? Neden? İndirimde aslında ama. Söyle hadi. Ne? Bu kadar pahalı mıydı? Hanımefendi pahalı mı? Pahalı mı ucuz mu? Size pahalı mı geldi ucuz mu geldi? İyi geldi yani, orta yani. Ne pahalı ne ucuz yani. Orta yani. Allah Allah, bu kadın da zengin midir nedir? Ne zengini ya, ben zengin falan değilim. Hiç zengin gibi duruyor muyum? Evet hanımefendi birazcık. <laughs> Evet Ela'cığım, istersen çantayı koy onu, yorulma sen. Olur abla. Koyalım şöyle. Ay. Aa, bu neden çalıyor? E, hanımefendi açmışsınız yani, neden çalıyor diyorsunuz? Allah Allah, bu kadın da. Neyse. Abla ben onu alayım. Tamam. Gel bakalım birazcık şu taraflara doğru gideyim. Kolay gelsin. Sağ olun. Gel bakalım Ela'cığım. Şöyle ilerleyelim. Burada kasiyer var. Yalnız burada bu kasiyerin ne alaka yani? Burada neden duruyor ki bu? Boş boş. Ben de anlayamadım. Yani boş boş duruyor bu. Burada çocuklar için kaydıraklar var. Geçelim burayı. Evet. Ve çiçekçi. Oo, ben burayı çok dağıtmıştım. Eski evimdeki eşyaları full buraya koyduğum için burayı toparlamak şansım olmadığı için bu <laughs> eşyaları yok sayayım. Ee, şunları şöyle çekeyim de ben. Ee, abla ya burada pek güzel çiçek göremedim ben. Evet ya güzel değil. Hadi gel geçelim biz başka bir yere. Hı hı.
Şuradan poşet alalım mı? Ya da şey gibi, kutu gibi. Olur abla, bence de alalım. Şunlardan alalım. Arabalardan alalım. Abi ben tutayım mı? Şu çantayı içine de koyarım. Tamam abla, olur. Tamam. Hatta kamerayı da koyayım. Sütlacı da koyalım. Sütlaç rahat mısın? Sütlaç çok rahat valla. Gel hadi bakalım. İkinci kata çıkalım. Tamam abla, çıkalım. Geldik. Evet geldik abla. Uuu, bayağı iyi. Ay her şey neden ters gel dönmüş. Neyse gel bakalım Elay. Şöyle bakalım. Oo, burası ne ara sömürüldü? O ne? Bütün kıyafetler gitmiş ve kasiyer yok abla. Burası kapalı mı? Yo, kapalı olsa burada kapalı diye bir şey yazardı ve ışıklar kapalı olurdu buranın. Gene müzik yok aslında. Ve buradan bakar mısınız? Buraya ait bir kasiyer var mı? Nereye, nereye ya? Hanımefendi buraya bakan bir kasiyer yok şu ana kadar. O izne gitti, ben bakayım. He. Yok aslında biz bir şey almayacağız da buradaki kıyafetler ne ara sömürüldü? Pardon da neden bize hiç ayırmıyorsunuz yani? Hanımefendi bir de size mi ayıracağız ya? Zaten zenginler geliyor geliyor. Buraya ayırın ayırın diyor. Bütün kıyafetleri alıyor gidiyorlar. Değil mi ya kanka? Evet ya kanka. Ay bir soru sorduk. Ay böyle böyle cevap verilmez ama. Değil mi abla ya? Çok kabalar. Burası çok kabaymış. Evet ya. Burada giyme kabini var. Hiç girmeyelim, gel. Gözlükçü. Buraya da bakan biri yok ya. Bu nasıl bir yer? Hey, kim bağırıyor burada? Ay, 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 ay. Ay abla yıkıldık. Evet yıkıldık. Ay ne oluyor ya? Ya gözümüze baktıracağız ya, ne bağırıyorsun? Sen de bağırıyorsun. Neyse hadi biz gözümüze baktıralım mı? Olur abla, ben baktırırım. Tamam. Gel baktıralım. Zaten benim gözüm hep iyi çıkıyor. Şöyle. Hanımefendi gözünüz iyi. Ay tamam anladık tamam. Ben de bakacağım. Çekilin ya. Ay tamam ya. Hmm. Sizinki de iyi. Tamam. Tamam. Aa gözlük. Ay, ay bana hiç yakışmadı. Al bir de sen tak. <laughs> Allah çok komik olduk evet.
Burada hiç doğru düzgün ve güzel bir gözlük yok mu? Neden ya? Hep kötü kötü gözlükler. Sana çok yakıştı. Ha evet abla yakıştı mı? Burada ayna olmadığı için ben göremedim. Ha. O abla bayağı yakışmış. Evet. Bir de ben takabilir miyim? Tabii abla al tak. Ya onları öyle takmayın, gözünüz bozulacak. Ay tamam ya, biz de kocaman kız olduk yani, sen bir karışmasan olmuyor mu? Allah Allah. Ben de bakayım. Oo bayağı iyi ya. Değil mi abla? Evet. Al bakalım, biz bunu asıyoruz, tamam yemedik gözlüklerini. Allah. Şöyle buraya da bakalım. Hey, yasak bölgeye giremezsiniz. Yasak bölgeye girdiler. Aa! Ay ne oluyor, tövbe estağfurullah tövbe. Ay, aa, burada para varmış. Abla para, zengin olduk. Ve çıkın çabuk oradan, çıkın çıkın çıkın. Oha ne yapıyorsun? Elimde sepet var değil mi? Ya kırılsa, kamera düşse, kırılsa, sütlacıma bir şey olsa. Sonra gebertirim ama ben size. Anlıyor musunuz? Evet. Allah Allah. Ablamın eşyalarına ya da hayvanına zarar vermeyeceksiniz. Evet. Ay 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 bir gidin ya. Bir gidin ya. Bir salın beni ya. Ay daha hala konuşuyor ya. Allah Allah. Değil mi abla ya, deli mi nedirler? Evet. Ana akşam oldu. Yok artık, akşam oldu. Abla akşam oldu, biz daha dondurmayı yemedik. Hemen hemen hızlıca yiyelim, gel gel gel. Hemen yiyelim, koş. Tamam abla. Hanımefendi biraz sonra kapanacak, hadi. Tamam ya. Hadi hadi aceleyle, hadi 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 hadi. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Bekle Sütlaç sen burada, biz burada bakım yaptıracağız. Hanımefendi belki kapalı yani, soyunuyorsunuz ama. Ne soyunması ya? Biz soyunduk mu sanki? Biz ben buraya Sütlaç'la beraber bile yapıyoruz biz burada bakım. Evet abla paylaşmışsın, gördüm toplulukta. Evet. Neyse hadi ya, işinizi yapsanıza, biz buraya oturduk. Kanka valla sen yap, ben hiç uğraşamam. Kanka. Tamam ya. Bunları da pis ayaklarını temizlemek benim hiç hoşuma gitmiyor ya. <clears throat> Pardon? Ne dedin sen? Benim ayaklarım pis mi? Ay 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 kocaman kadın üstüme geliyor kanka, yardım et. Ay.
Evet. Bizim ayaklarımız pis mi? Evet. Haklı. Bizim ayaklarımız pis mi? He? Pis mi? Çabuk. Çabuk ayaklarımızı yapın. Yoksa ayaklarımızı <laughs> ağzınıza sokacağız. Evet. Hı. Hadi. Baş üstüne yapın. Ay kanka ya, rezil olduk. Evet kanka ya. Bir de ne biçim insanlara denk gelmişiz. Bakın daha hala konuşmayın. Ay tamam tamam ya kanka, sus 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 kanka sus. Tamam kanka, sen mır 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 konuşuyorsun, kadınları ayağa getiriyorsun. Sonra sonra ne oluyor kanka? Ne oluyor kanka? Ay. Yüz maskesi de yapalım kadınlara. Ay. Al kanka. Şöyle yüz maskenin çıkması için maskeye sürelim de. Evet, sonra çıkmaz bir de bağırırlar. Ay evet kanka ya, kabusum olur o da benim. Ay. Tamam. Bitti bakımımız. Bitti mi? Evet. Ne çabuk bitti ya. Hanımefendi çabuk bitmiş işte. Sevinsenize. Çabucak yaptık bitirdik. Ay dergi aldım. Neyse hiç bebek bölümüne gitmeyelim istersen. Evet evet gitmeyelim. Tamam eve gidelim biz. Oo video video kaynıyor. Geldik. Evet abla. Abla ya şuraya ilk yıldızlar taktırmışsın. Çok güzel aydınlık oluyor. Evet. Şöyle ışıkları da yakayım ben yarım iki dakika. Tamam. Tamam eve girelim hemen. Hmm, gel bakalım. Böyle oh rahatladım be. Evet canım, biz şimdi bu hediye paketlerini açacağız. Evet kollarımız. Şunu çöpe atalım. Kollarımız geldi abla. Evet. Ay ben seninkini almışım pardon. Aslında abla ben kırmızıyı da oynatabilirim. Yok. Sen moru daha çok seviyor musun? Mor senin olsun. Tamam abla. Telefonum da çok güzel abla. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Biz madem üstümüzü değiştirelim. Biz kıyafet seçelim Jerim. Evet Jeremy, ikimiz de uzun kollu giyindik. Nedenini bilmiyorum. Evet abla ben de bilmiyorum. Bir şey olmaz. Şimdi biz beraber yemek yapalım. Kamera neredeymiş? Biz de hala konuşuyoruz. Evet biz şimdi yemek yapalım. Evet abla yemek yapalım. Akşam yemeği hazırlayalım. Şurayı da kapatalım ya.
İkimiz beraber akşam yemeği hazırlayalım. Burada evim de bayağı dağınıktı. Dün oyun falan oynadık. O yüzden kusura bakma. Yok abla ya, hiç dağınık gibi gözükmüyordu zaten evin. Hı, tamam. Ee, şöyle. Ay ay. Ay ne yapıyorum? Ay ne yapıyorum ben ya? Neyse hadi gel bakalım beraber yemek hazırlayalım. Yemeği hazırlarken. Şöyle çilekli sütleri de koyalım. Tamam. Allah. Ay. Allahu Ekber. Heh. Tamam. Oturabilirsin. Gel. Tamam abla. Hmm, abla ellerimize sağlık valla. Ay evet ya. Hmm, çok güzel gözüküyorlar. Hemen yiyelim. Evet hemen yiyelim abla. Çok lezzetli gözüküyorlar. Hmm. Hmm. Abla vallahi çok güzel olmuş. Ellerimize sağlık. Evet ya, ellerimize sağlık. Afiyet olsun. Aa, aynı anda söyledik. <laughs> Çok iyi oldu. Aynı anda söyledik. Biraz sonra da ben kurabiye yapmıştım sen gelirsin diye. Çay ile kurabiye yeriz, olur mu? Olur. Çay içer, içerken kurabiye de yeriz. Çok iyi oldu. Evet. Yarım saat ya da bir saat falan sonra. Televizyonum olmadığı için tabletle konsol oynayan biz. Hayır ben yeneceğim. Hayır ben yeneceğim. <laughs> Yay! Şimdi hangimiz yendi? Berabere kalmışız. Yok artık, bu kadar da olunmaz. Berabere kaldık. Ay neyse, ben videoyu başlatmıştım. A- abla bana başlatmış mıydın? Evet. Şimdi kurabiyelerimizi yiyelim mi? Evet yiyelim. Hazırlayalım. Çaylar hazır abla. Kurabiyeler de hazır. Oo çok güzel olmuş abla. Kurabiyeler bunlar mıydı? Evet ablacığım bunlardı. Ay ablacığım olmuş. Ay çok güzel oldu. <laughs> Evet. İçeride mi yiyelim, burada mı yiyelim? Bence içeride yiyelim abla. Tamam. Ee, sütlaç. Hav hav. Kamerayı getirir misin? Hav hav. Allah'tan abla sütlaç var valla. Evet. Çok uslu bir de. O sırada yaramazlık yapan <laughs> sütlaç. Evet bir de yaparsa şimdi öyle de demeyelim. Al bakalım ablacığım, sen hangisini istiyorsun? Fark etmez abla, ver bir tane. Şöyle. İstersen balkonda yiyelim, olur. Sütlaç. Hav hav. Balkona.
Ay pardon. Yok abla, sorun değil. Sütlaç da otursun. Evet, o da oturdu ha zaten. Şöyle. Tamam. Aferin Sütlaç. Ha! Evet, ben sana o topumu almıştım. Sen arkadaşında kalmıştın. Oyundan oynayamadın. Ha, ha. Tamam, oyna şimdi. Hay ablacığım, çok iyi oldu ya. Evet. Böyle yaparken de video sonlandıralım mı? Olur. Sizi çok seviyorum canım. Görüşürüz diğerki videomda. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben de biraz sonra giderim zaten abla. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz.